Sıkarım. Büyük gemiye sıkarım. En az beş adamınız ölür. Hele sıkmayı dene de gör. O yarısı ölecekse yarısı da size, sana tekrardan saldırır. Ölme ihtimalin var, var, var. Ve ayrıca zaten Türkiye bizim olacak. Ya teslim olun ya da zorla alalım. Bum! Aa! Diye gireceğim beyazın. Saldırın! Aa, pf, aa, pf, aa, pf, aa. Aa, sen nasıl arkadaşıma saldırırsın? Pf, aa, pf, aa, pf, aa, pf, aa, pf, aa, pf, aa, aa, aa. Seni pislik. Pf, aa. Gelin lan. Pf, aa. Ulan ben de buna saldırırım. Bir helikopterdekiler, olayı gördünüz değil mi? Sanırım yapmamız gereken tek şey artık onların üstüne helikopterle atlamanız. Yani atlamanız dediğim helikopteri feda edip kendinizi de feda etmeniz lazım. Batu bunu yaparız. Tamam, ben de cepheyi tutmaya devam edeceğim. Ama zamanımız çok azaldı. Bunlar ne yapıyor? Geliyorlar, geliyorlar, üstümüze geliyorlar. Çek. Kazandık. Savaşı kazandık. Aynen. Öldürdüm. Onu öldürdüm. Dört arkadaşımı öldürdü ama o da. Çocuklar. Bunlar da kim lan? Bunlar da kim? Herhalde yardım şeyleri falan. Yardım askerleri olabilir. Yardım askerleri mi? Yardım askerleri mi? Seni pislik, bu müptela arkadaşın, pislik arkadaşın bizim adamlarımızı öldürdü. Hepsini gördük. Helikopterden gördük. Helikopter de sizin arkanıza yaslandı. İstersen bak ama korkuyorsan bakma. <laughs> Nasıl ya? Ha, hayır. Hayır, hayır, hayır. Ah, ah, saklandım. Ah, ah, pislik herif. Ah, ah, ah. Sen de gel lan buraya. Ah. Son mermim kaldı. Ah. Öldüreceğiz seni. Çık çabuk, çık. Tek kişisin. Tek kişisin. Değil. Üçüncü Dünya Savaşı hakkında gazete. Acaba ne olmuş ya? Evet, merak ediyordum aslında. Ne? Kazanmışız. Kazanmışız. Arkadaşlar duyun beni. Savaşı kazanmışız. Ay. Türkiye geçilmez. Geçilmez Türkiye.